Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte ArdaCraft bölüm 11 ile karşınızdayım. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar size hemen bir şey göstereyim. Ben birazcık kasıldım açıkçası. Bayağı bir odun falan topladım. Hemen onları nerede topladığımızı da bir minik bir görüntüleyelim. Ben bu arada bu kıyafet beni niye bu kadar zayıf durduruyor ya? Abicim gittim konversiyon aldım. Anasını satayım, beni çok zayıf gösteriyor. Giymeyeceğim bundan sonra. Her neyse. Gerçekten bayağı ben bu kadar zayıf değilim. Ben gerçekten birazcık daha kiloluyum. Hani sıfır kol giydiğimde birazcık daha kilolu duruyorum. Bu niye böyle durdurdu bilmiyorum. Şu an konumuz o değil. Abicim şimdi birazcık odunlarımızı alıyoruz. Birazcık aldık. Şimdi bunları nasıl zaten aldığımızı gördünüz. Abi burada baya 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 bir hayvan var. Şunları bir atabilir miyiz? Yayı da at. Abicim bunlar çok kastırıyor oyunu ya. Harbiden. Bak buraya geldiğimizde anasını satayım. Ben buradan uzak durmak istiyorum. Ben buradan olabildiğince uzak duracağım. Çok FPS'imi düşürüyor çünkü bunlar benim. Bir saniye, çanklar kaç... Harbiden çok FPS'imi düşürüyor. Onları öldürebiliriz arkadaşlar bu arada. Ciddiyim o yani. Komple hepsini öldürme ihtimalim var. Çünkü dediğim gibi FPS'imin anasını ağlatıyorlar. Ben de sizlere kasan bir görüntü sunmak açıkçası istemiyorum. Bu ne lan? Yok yok. Ekstra büyük kullanıcı arayüzü falan. Abicim bunların ne olduğunu bilmiyorum. Gerek de yok. Öğrenmek de istemiyorum. Ses geldi gibi salla. Agam şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Benim şu anda karnım çok ağrıyor arkadaşlar bu arada. Bir yediğim baharat falan bir şey dokundu herhalde. Şuraya arkadaşlar ben şey yapmak istiyorum açıkçası. Bir kafe. 10 numara yer orayı. Orayı göstereceğim ama öncelikle bir uyuyabilir miyim? Öncelikle bir uyumak istiyorum. Oraya 10 numara bir mekan yapacağım. Ha ben şeyi unutmuştum bu arada arkadaşlar. Önceki bir kendi videomu izliyordum. Hani dedim bir göz gezdireyim bakayım editinde ben bir yanlışlık yapmış mıyım? Spawner'ında abi sıkıntı yapmışız. Yani daha doğrusu iskelet spawner'ı görmüştük maden videosunda. Ben onu unutmuştum. Bu aklımda arkadaşlar, oraya gerekli düzenlemeyi yapacağım. Şey diyeceğim ya, burada şu yüzük falan var şu anda parmağımda. Bunları bir çıkartayım. Böyle olursanız arkadaşlar yüzük falan takınca Minecraft profesyonel olamıyorsunuz. Böyle çıplak el daha güzel. Şimdi agam buraya ben merdiveni falan hallederiz. O en sonuncu iş zaten. Öncelikle ben buraya bir kafe yapmak istiyorum. Benim torpağım var mı? Torpak. Torpak lazım bize. Torpak. Birazcık toprak alalım. Orası gerçekten bu arada yani tam bir kafe için 10 numara mekan diyebilirim.
Torpak ver bana. Bir şey diyeceğim aslında. Normal şartlarda iskelet spawner'ını yapmak daha mantıklı. Karnım gerçekten çok kötü ağrıyor. Şu an videoyu çekmeyip çıkasım var. Gerçekten. Hani çekmeyebilirim arkadaşlar. Videoda eğer ki bir kesilme falan olursa bilin ki sırf karnımın ağrısından dolayı yani bırakmışımdır videoyu. Gerçekten birazcık kötü ağrıyor. Neyse bir şey olmaz. Hani minik bir ağrı ama o videodaki performansımı düşürebilecek bir ağrıya dönüşebilir her an. Videodaki enerjimi öyle söyleyeyim. Şimdiki şöyle bir çıkalım. Böyle çıkalım. Böyle çıkalım. Koyamıyorum lan. Heh, tamam. Bakın burası gerçekten 10 numara bir kafeye dönüştürülebilecek bir yer benim gözümde. Şöyle bir tane çıkmak istiyorum böyle. Hani burayı böyle dışarıya doğru bir şey de yapmak istedim. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Gerçekten karnım çok kötü ağrıyor arkadaşlar. O yüzden like atın. Yani o harbiden aşırı kötü ağrıyor şu anda bile. Ondan dolayı ne dediğimi de bilmiyorum. İşte, salla. Şimdi şuraları kıralım. Abicim buraya güzel bir kafe. 10 numara olur bu arada. Şöyle şöyle kırdık buraları güzelce. Şöyle yapalım. Kazmam yok deme. Lan benim kazmam. Kız arkadaşım nerede benim? Bir tane çocuk diyordu ya annesine. Anne kız arkadaşım nerede benim diye. Abi bu arada zıplama butonunu belki mouse'u... Ya mouse'da normalde benim üçüncü bir buton var, o da bir boka yaradığı yok açıkçası. Sadece vurma butonuymuş o. Bir şey diyeceğim lan, aynısına kritik yaptırdı abi. Neyse ya salla, neyle uğraşıyoruz? <laughs> Abi bir şey yapayım dedim hani. Kritik yapar mı? Kritik yapmaya çalıştım. Olmadı. Hızlı hızlı vurmaya çalıştım, olmadı. Salla. Demir kazma 10 numara olur. Al bu kız. Boş. Abi oraya güzel bir ev yapıyoruz. Ya ev değil. Starbucks değil. Kahve dünyası hiç değil. Bir şey yapıyoruz işte arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Karnım ağrıdığı için şu anda bir de ne konuştuğumu ne söylediğimi de bilmiyorum tam. Yani kötüyüm birazcık, anladınız mı? Bugünlük bu videoluk beni idare edin arkadaşlar. Harbiden kötüyüm.
Ay, çok kötü kramp giriyor lan. Vallahi karnıma kramp giriyor arkadaşlar. Bu videoyu harbiden yarıdan kesebilirim yani. Ciddiyim. Güldüğüme falan bakmayın, çok kötüyüm. Minik bir ağrı vardı. Birazcık kramp giriyor gibi oluyor. Ben de anlamadım. Ağrıyor yani biraz. Huzursuz edici bir ağrı, öyle diyeyim. Şu an tek elimle karnımı tutuyorum. Tek elimle 31 tek elimle şey yapıyorum. Yani klavye mouse'la oynuyorum. Çok kötü ağrıyor karnım. Bir saniye şimdi şurada aynen aynı oldu da. Şöyle kıralım. Abi burada kömür var. Burada kömürün ne işi var ya? Bir şey diyeceğim lan ya da şöyle yapalım. İçeriği birazcık daha modern yapacağım. Ben çok modern bir insanım çünkü. Hayır arkadaşlar, ben mağara adamım. Bak şimdi. İyi izle. Buralara bir tane bundan. Kömürleri almayacağım bu arada. Ben zaten kömürüm var ya, şey yaptım ben video hani size bir fragman izlettim ya biraz önce, öyle diyeyim, fragman diyeyim. Orada zaten güzel kömür topladım ben. Şöyle şöyle yapalım. Bunları soyalım. De daha güzel olur. De, yanlış oldu. Güzel oldu yalnız be. Vallahi güzel oluyor. Daha tabii erken konuşmak için ama. Şimdiki bir tane daha kazıp mı? Aynen, bir tane daha kazalım. Hani birazcık daha geniş olsun arkadaşlar. Amacım o. Daha duvarları da bu arada kaplayacağız böyle tahtayla. Sadece iç tarafı kaplayalım. Dış tarafını böyle sadece sandalye koyalım böyle. Birazcık daha böyle sigara içenler için falan. Ben bu arada sigaradan nefret ederim. Gerçek anlamda nefret ediyorum. Şöyle sırf yani spor yaptığım için, yoksa herhangi bir nefret etmemde sebep yok yani. Testo Taylan gibi mastürbasyon bağımlılarından nefret ederim. Başka neydi? Sucuk, salam, sosis yiyenden nefret ederim. Ben abi salam sosis, yani salamı bir aralar yiyordum da şu an bıraktım. Bir tek şeyi seviyorum. Sucuğu seviyorum, öyle söyleyeyim. Onun dışında yani yemiyorum. Bir tek sucuk, o da böyle mangalda falan güzel gidiyor yani. Normalde çok da seven birisi değilim. Sadece mangalda.
Ben ne anlatıyorum ya? Bir Testo Taylan'dan biz ne ara? <laughs> Biz Testo abiden ne ara yani şeye geldik, sushi ve salama sosuna geldik. Bir şey diyeceğim, bunları böyle mi yapsak? Yukarıya doğru aynı. Bunları karmaşık yapmayalım. Burada Testo Taylan'ı da severim. Ben genelde çoğu fitnessçiyi seviyorum ya, öyle gıcık olduğum bir yani şey yok. Fitnessçi yok. Gıcık olduğum bir sporcu yok yani. Ege Fitness'ı da seviyorum. Gökalaf'ı da seviyorum. Murat Havuz insan değil zaten, onu da seviyorum. Yani dediğim gibi öyle sevmediğim bir şey yok. Sevmediğim bir bodyci veya fitness yok. Bodyci veya powerlifter'cı yok, öyle söyleyeyim. Şimdi bir dakika, şuraya göre yapalım. Şöyle şöyle koyacağız. Oğlum biz Minecraft'tan ne ara fitness'a geçtik ya? Ne hani neden spor, anladın mı? Çok bağırdım birazcık ama neden yani şeyden spora geçtik, ben onu anlamadım. Neden şimdi tahta balta? Diyeceksiniz gerizekalı, o kadar demirin var. Arkadaşlar ben salak mıyım? Niye bunları şey yapmaya gidip tahta harcayacak değilim herhalde anasını. Aman demiri harcayacak değilim bunlar için. Bu arada tavanı yapmadık lan. Tavanı unuttum. Tavanı yapsak mı ya? Yapalım değil mi? Güzel, daha da güzel durur. Böyle zemini önce yapıyoruz. Bak yani hızlı kırılıyor ama sıkıntı değil. En azından demirimiz harcanmasın. Benim maksadım o yani. Demir gitmesin. Bu arada benim gözümde aşırı güzel oldu şu anda. Mis. Bal dök yala. Şöyle kıralım buraları da. Üstü yapacağım bu arada. Ben sizden minik bir şey rica ediyorum. Abicim hani zaten yani tamam gidip yatarım, onda sıkıntı yok da. Neden vakit kaybedeyim arkadaşlar? Sırf yani daha fazla çalışmak için time set çekiyorum. Ya ben de böyle bir adamım işte. Sırf daha fazla çalışmak için. Ya. Yoksa yani biliyorsunuz. Hiç gidip yatmaya üşendiğim için çekmedim. Şöyle çektik değil mi? Böyle aynı. Şurada minik bir şeylik oluyor maalesef ki ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani bir saniye, burayı yok, oraya yapmayacağız. Sadece şu taraf, tamam. Güzel oldu.
Abi eskiden Minecraft çocuk oyunu da şöyle bir aralar çok Minecraft oynardım. Ondan sonra da işte Minecraft çocuk oyunu falan demeye başladım. Sonra baktım geri sarıyor anasını satayım. Çok güzel sarıyor. Çocuk oyunu falan da değil Minecraft. Kabul etmiyorum. Minecraft gayet adam gibi adamların oyunudur. Minecraft bir sigma oyunudur. Adam gibi testosteronların oyunudur Minecraft. Nice. Minecraft gerçekten de bir erkek oyunudur yani öyle her önüne geçen oynayamaz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya adam olun ben. Minecraft sert erkeklerin oyunudur. Şimdi böyle koyuyoruz. Mis. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Şey yapalım arkadaşlar. Yarım basamak var ya bak. O çok güzel gider mesela. Ver abicim 12 tane. Şöyle at gitsin ya. Bir dakika niye bırakamıyorum? Şöyle ver buraya. Yani klasik. Yanlış yaptık. Buraya, şuraya kadar gelsin aynı. Şunu kıralım. Tahtadan balta da olan oyunun başında kullanırdım da. Şu an bir yavaş kazmaya başladığımı fark ettim. Yavaş, bayağı bir yavaş kazıyorum. Buraya bir şey koyalım. Heh, şunu. Tuzak kapısı. Şöyle. Nice, mis. Şuraya da mı koysak? Aynen ya, böyle daha güzel değil mi? Daha estetik duruyor. Şuraya da aslında yapılabilir bak aynısı. Şöyle daha da güzel değil ama olsun. Yani bir şey sırf güzel diye yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu bilin. Kötü olsa bile bir şeyleri yapın. O bir süre sonra güzel durmaya başlar. Bundan ver bakalım. Çocuk adam. Böyle miydi? Yok. Şunu kıracağız. Arkadaşlar bayağı bir kasıyor bu arada. O arkadaki şey çok kötü kastırıyor ya oyunu. İnek koyun çiftliği. Vallahi anasını ağlatıyor. Tamam, güzel oldu bence. Şimdi agam ne yapacağız? Cam. Şöyle. Arkaya bak. Bak geçemiyoruz değil mi? Bir saniye. Aha geçtim. Eğilerek geçiliyormuş. Buraya ne yapabiliriz? Tahta koyacağım. Buraya da şöyle minik bir tezgah yapalım, tamam mı? Tahta koymayalım hani. Böyle L şeklinde. Buradan da hani bekleyin, aklımda güzel bir fikir var.
Şu tam L olan kısma crafting table'ı koy. Tam şurayı kır. Crafting table. Bekleyin, geliyorum. Çok güzel fikirlerim var aklımda ve buraya da güzel bir merdiven falan çekeceğim abi. Burayı şey yapacağız. Kafe teras. Kafe teras değil. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar işte. İnsanlar burada gelecek, kahve falan içecek, bu kadar. Çok da sorgulamayın hani beni. Ben böyle baktınız build yapıyorum. Sadece izleyin. Çok da sorgulamaya geçildiğinde kafayı yiyebilirsiniz. Ver bunu da. Şunu da ver, hani belki lazım olur. Şu an her şeyi alıyorum abi. Ben buraya ne için gelmiştim bu arada? Şunu da ver hadi, belki lazım olur. Heh, cam. Camı aldık. Tamam, ben sırf buraya cam ve deri için gelmiştim. Şimdi cam ile bardak yapacağız. 15 tane. Ver bakalım 15 tane. Mis. Aslında bir şey diyeceğim. Kazan var mıydı köyde? Kazan varsa hani bunu boyayalım abi. Daha da güzel dursun değil mi? Haksız mıyım? Ama önce bir envanterimi boşaltmam lazım. Çünkü bunların hani hepsini şey yapacağımız için çok kötü yer kaplayacak. Bayağı bir boşalt. Ne var ne yok at şöyle şimdi. Tamam, hepsini bir suyla doldursak. Boyayı nereden bulacağız? Boya burada yok abi. Şeyden bulalım. Hani tarlada da var aslında çiçek de. Tarladakini salla. Oradaki kalsın. Şunu kır. Tamam, ben mavi boyayı nereden bulabiliriz? Lapisimiz var mı lan aslında? Sanki lapisimiz var mı bizim? Lapisimiz varsa bak çok güzel olur. Lapis var. Tamam, bana buradan iki tane versen yeter herhalde. Başka boya olarak kullanabileceğim de hiçbir şey yok zaten. Kaktüs var mı yapacağım arkadaşlar ileriki bölümlerde bu arada. Şunu açalım. Ver bunu da ver. Heh, tamam. Bakalım, zaten dediğim gibi envanterin çoğunluğu doldu. Lapisi aldık değil mi biz? Yani almışım. Şimdi benim köyde abi bir kazana ihtiyacım var da bir saniye lan, su zaten mavi ki. Ben niye lapiste onu salak gibi şey çevireyim? Evet, şu an mantıklı geldi. Yani kendimi sorguladım. Bayağı bir uzun süre sonra bu arada tekrardan köye gidiyorum. Bayağı uzun süredir gitmiyorduk. Sarıyı alalım hani. Sarı renk güzeldir. Bir saniye, sarıyla maviyi falan karıştırır, ben orada turuncu falan bir şeyler yaparım yani, karışım yaparız. Şimdi şey nerede oluyordu ben onu unuttum. Bilmiyorum daha doğrusu. Unuttum da değil. Kazan hangi evde oluyordu? Bu evde miydi? İnşallah.
Bir şey diyeceğim. Kazan sanki bizde var mıydı ya? Ben almışımdır bunu. Belki almışımdır diyeceğim de. Bir arkadaşlar evlerin içini kontrol edelim böyle. Ondan sonra bakalım. Mesela bak bunu almamışız. Niye almadık? Ben hala anlamıyorum. Halı ver lan. Halı lazım olur bana. Halı bana şeyde lazım arkadaşlar, kafede. Bayağı kırmızı çiçek bulduk. Ayaküstü iki tane alalım. Sarılara gerek yok şu an. Tamam, o evde kazan zaten olmaz da. Bir şey diyeceğim, ben bunları iyi geçimle gene de idare ediyorlar bak. Bunlar da olmaz. Şunda da olmaz. Şunda da olmaz. Farklı bir ev lazım bana. Bunlar harbiden bak iyi geçiniyorlar yani. Ben o kadar bunların ağızlarına sıçtım neredeyse yani. Bir sürü ellerinde barklarında ne varsa ben bunlardan aldım arkadaşlar. Öyle düşün. Burada bayağı bir kırmızı çiçek varmış da. Bir şey diyeceğim ben sanırım şey bulamayacağım, bir de açız. Vallahi açlıktan geberecek birazdan. Yemeği de yanımda götürmüşüz şeyin. Sandığa yemeği de bırakmışım. Burada da yoksa abi hiç aramayalım. Yok, halı var. Halıyı alalım. Halıyı nerede kullanacağım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sırf cimrilikten dolayı alıyorum. Harbiden bu arada. Hani halıyı nerede kullanabilirim ki? Neyse illa bir yerde lazım olur abi. Kalsın, alalım. Koşamıyorum ben. Vallahi acıktık. Şöyle yapalım, ben intihar etmeye <laughs> karar verdim. Atlayalım arkadaşlar. Ulan ölmek de zor şeydi. Şöyle yükseğe doğru çıkalım da. Açken ölmek bile zor ya vallahi. Birazcık daha çıkalım da garanti alalım. Gene ölmezsem yeter burada. Tamam. Şimdiki. Abi direkt koyalım ya. Aynen direkt koyacağız. Yapacak bir şey yok. Deriyi alalım. Bir saniye şunları bir at. Şunları da atalım. Bana şimdi deri veriyorsun. Birazcık da odun, sopa bir şeyler ver işte. Zırt pırt. Abicim yatalım diyeceğim, yatamıyoruz da. Aslında orada yapmak daha iyi. Çünkü şu anda sular şey abi sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Bir saniye. Eşya asma çerçevesinden. Bir şey diyeceğim bu arada. Bütün suları asmayacağım ben ha. Gerek yok. Neden gerek yok? Ne gerek var yani? O kadar da derim yok arkadaşlar şahsen. O yüzden gerek yok. Ver birkaç tane çubuk. Ben yanlışlıkla bir şey daha yaptım orada. Salaklığıma denk geldi. Bir şey olmaz.
Abi ben Minecraft'ın craft sisteminde bayağı bir zorlanıyorum. Ver. 7 tane daha şey yaptık. Tamam yeter. Yatağım yok bana. Yatağım bir an kayboldu. 8 tane bu arada yeter ya. Çünkü bakın şimdi derilerin hepsini harcamak istemiyorum. Neden harcamak istemiyorum? Anasını ben daha ileride şey yapacağım. Gerçi bir dakika ya, bir sürü ineğim var oğlum. Harcasam ne olabilir ki? Masa yapacağım ya. Büyü masası. Ondan dolayı harcamak istemiyorum şahsen. Olsun ama yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil aslında düşündüğünüzde. Abi çok kasıyor gerçekten. O inekler harbiden öldüreceğim onları bak. Az kaldı. Bir gün bir bakmışsınız ben orada katliam yapmışım. Benim envanterde 500 tane et var falan. Gerçekten çok kastırıyorlar. Şöyle yapsak. Şunları giyelim. Bir şey diyeceğim ya. Hani daha fazla yapmasak mı ki hiç şeyi? Son 3 tane var da şuraya kadar çok çirkin durmaz mı? Bence çirkin duruyor abi. Hiç ellemiyorum. Bu kadar iyi. Aslında bir tane de sandık yapsak güzel olabilir şuraya mesela. İnek. Anladın mı? Tam şöyle baksa güzel. Başka ne olabilir? Şey var. Onun için odunu harcamayacağım bir saniye. Bende zaten vardı. Ha, şuraya da şu su şişelerini atalım abi. Hani bunlar da kafe şeymiş, kahveymiş gibi. At gitsin. Mis. 3 tane de eve falan bir yere asarız. Bir şey bulurum ben yani. Gerek yok. Şimdi kullanmasak da olur. İlla yaptım diye kullanacak değilim anasını satayım. Aa, lama. Oğlum ben sizi öldürmekten bıktım. Siz gelmekten bıkmadınız. Bunlar bu arada sırf öldürme amacım şey arkadaşlar. Kayış kayış. Kayış çıkıyor ya. Bu benim işime çok yarıyor. Ağzına sıçtığım şeyleri ölün. Siz de hepiniz öldünüz. Abi hem deri kaynağı hem şey kayış mis. Bu arada buradan sadece ben atlayabiliyorum. Gerizekalı zombiler IQ'ları yetmiyor buradan atlamaya. Salaklar işte. Atlayamasınlar da zaten anasını satayım. Ben onlar atlayamasın diye yaptım onu. Arkadaşlar şimdi derileri şöyle bırakalım, atalım gitsin. Çok da şu an önemli değil benim için. Çiti ver, bunu ver. Başka ne alalım? Arkadaşlar bu videoyu kusura bakmayın. Gerçekten şu anda çok kötü karnım ağrıyor. Videoyu kapatmak zorundayım. Diğer videoda telafi edeceğim. Bu videonun şeyini, sıkıntısını yani bir saatlik, 1,5 saatlik ben yaparım. Şu an çok kötüyüm. Kendinize